Sekiz bir üç beş sol pistine Alpha yedi Bravo ve Bravo bir Alpha taksi yollarıyla taksiye serbestsiniz. Q N H bir sıfır iki yedi.
bir sıfır iki yedi bağlı, üç beş sola Alfa yedi Bravo Bravo bir Alfa ile taksi serbest.
Turkish zero five eight, push and start approved, facing south.
Facing south, Turkish zero five eight.
Hungarian one seven, radar contact two thousand feet, climb flight level two seven zero, direct Asmap.
Flight level two seven zero, direct Asmap, Hungarian one seven.
Part sekiz bir üç beş sol pistine girin ve bekleyin.
üç beş sol giriş serbest, kalkış için dinlemede olacağız. Bekleyeceğiz. Part sekiz bir.
For taxi, Turkish zero five eight.
Turkish zero five eight, holding point runway three five right, taxi via Echo eight, Delta eight, Charlie one Bravo, Charlie one Alpha, Q N H Q N H one zero two seven.
Taxi holding point runway three five right and via taxiway Echo eight, Delta eight, Charlie one Bravo, Charlie one Alpha, Q N H one zero two seven, Turkish zero five eight.
Gün geldi on dokuz Mayıs bir kıvanç oldu. Gün geldi on dokuz Mayıs bir kıvanç oldu. Devrimler yürür el ele, tüm inanç oldu.
Part sekiz bir, üç beş sol pistinden kalkışa mütakip. Pist istikameti beş mil, devamında sağdan ayrılışla e, direkt Asmop olacak. on bin fiti e, muhafaza ediniz. E, kalkışa serbestsiniz. Rüzgar doksan dereceden altına.
doksan dereceden altına atılan istikamette beş mil takiben sağdan asfalt olacak.
Member joined.
on bin fit üzerine çıkılmayacak. on bin fit ise Part sekiz bir.
Member joined.
E, Santürk e, bir dokuz bir dokuz e, radyo çek.
Santür.
Pars sekiz bir merhabalar. sıfır sıfırda radar tanımımız mevcut. Sağdan uçuş başınız e, bir dokuz sıfır olsun. Anıtkabir üzeri alçak yaklaşmayı alacağım size malumat.
Çok şık olur. bir dokuz sıfır yapıyoruz sağdan.
Pars sekiz bir Anıtkabir solunuzda yaklaşık bir mil uzaklıkta. Selamlama sonrası bu doğrultuda iki üç sıfıra tırmanma serbest malumat olsun.
Anlaşıldı. Başı muhafaza ederek iki üç sıfır seviye olacak. Teşekkürler. Geçiş.
Part sekiz bir görerek şartlarda e, alçalmaya serbestsiniz deniz seviyesine kadar uygun olduğu şekilde. E, hazır olduğunuzda sağdan, e, sağdan üç bir pisti için paterne girebilirsiniz.
Yaklaşma Part sekiz bir. Meydanla göz temasımız mevcut. Rüzgar altına giriyorum üç bir için.
Anlaşıldı sekiz bir. Son yaklaşmayı ikaz edin lütfen.
Son yaklaşma ikaz olacak. Efendim trafik durumu.
Q N H bir sıfır iki beş.
one zero two five, Hungarian one seven.
Part sekiz bir üç bir pisti son yaklaşma seçenek.
Serbest. Rüzgar iki yüz doksan dereceden yedi knot.
Rüzgar alımı serbest.
Katıl arkadaş, durmasın bu devrimler, dinmeden gözlerde yaş. Gün geldi on dokuz Mayıs bir kıvanç oldu. Gün geldi on dokuz.